Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar. Bugün sizlerle TVS'nin sınıfında en güçlüsü iddiasıyla Türkiye pazarına getirdiği Raider 125'i inceleyeceğiz. Motosiklette ilk dikkat çeken şey marş motorunun bulunmaması. Yine trafikte start stop'u aktif ettiğinizde fabrika verisi olan 100 kilometrede 1.8 litrelerde gezinmek çok olası. Ağırlık kısmında ise 120 kiloluk ıslak ağırlığı ülkemizdeki potansiyel rakiplerinden çok daha hafif olarak görmekteyiz. Üstelik güç kısmında 12.9 beygir ve 11.5 Nm gibi sınıfına göre gerçekten iyi bir güç verdiğini düşünürsek, hafifliğiyle tvs Raider 125 kullanıcısını ara hızlanmalarda üzmeyecek gibi duruyor. Sele altında ruhsat, bez gibi eşyalarınızı koymak için mini bir haznesi bulunan motorun sele yüksekliği ise 78 cm. Motorda fren kısmında önde disk artı kombine fren sistemi ile gelirken arkada kampanayı keşke disk koyarak getirselermiş dedik. Peki siz tvs Raider 125 hakkında ne düşünüyorsunuz? NS 125 ve Drift L'yi piyasada zorlar mı? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.